Herkese hayırlı güzel günler dileyerek videoma başlıyorum. Arkadaşlar bugün tığ ile gül motifi yapımını öğreneceğiz. Bunun için normal kalınlıkta bir ipimiz, üzerine biraz ince olan, ben bunu etamin işlerken kullandığımız ipi tercih ettim. İp lazım ve bu ipe uygun olarak da 1 numara yani 1.90 milimetrelikte tığımız var. Şimdi yapmamız gereken öncelikle 100 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Çok yavaş çekmemiz lazım, sıkı olmadan, bu boşluklara çünkü rahat rahat batabilmemiz lazım. Bir de esnek olması lazım yaptığımız çiçeğin. O yüzden rahat örmemiz lazım. Çok sıkı olmadan 100 tane zincir çekiyoruz. Evet, bir sayalım bakalım. 50 tane bu yarısını şöyle ayarlarsak 10 tane daha yaptığımızda 100'e tamamlamış olacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen son zincirin dibine üzerine almadan batıyoruz. Sık iğne yapacağız yani. Yavaş, çok böyle esnek olması lazım.
Evet. Evet arkadaşlar, 100 tane zincirin üzerine sık iğneyi yaptık, tamamladık. Şimdi diğer işleme, üçüncü işleme geldi sıra. Bunun için de çevirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. Ne yapıyoruz? 1, 2, 3, dördüncüye batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, dördüncüye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Bu işlemi de sonuna kadar yapıyoruz gene. Buraya kadar yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Sonuna kadar 6 zincir çekip 4. diye boşluğa battık ve tamamladık sonuna kadar. Kaç tane olmuş bir sayalım. Kaç boşluk olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane olmuş. Şimdi dönüyoruz. Buraya bir tane batıyoruz arkadaşlar. Sık iğne yapıyoruz yani. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve üzerine alıyoruz. 2, 1 ve 2 de alıyoruz. Trabzan yapıyoruz ama 3 de trabzan. Üzerine alıyoruz. 1, 2, 3 de çıkartıyoruz. Üzerine aldık. Önce ikisini, sonra tek ve sonra ikisini aldık. 2, 1, 2. Çok yavaş, rahat örüyoruz. Sıkı örmüyoruz.
10 tane yapmamız gerekiyor. Yandaki zincir hariç. 2, 4, 6, 8. Bir daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 9 ve 10. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektik ve buraya batıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Gene 2 tek ve ikili olmak üzere trabzanlarımızı yapıyoruz. Her boşluğa 10 tane yapıyoruz. Yanlardaki zincirler hariç. Buraları dolduruyoruz trabzanla. Şöyle görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamen bütün boşlukları 10 tane ile ve yanlarına zincirlerle beraber doldurduk. Şimdi arka tarafına geçiyoruz örgünün ve ek ipimizi üzerine yapacağımız ipimizi alıyoruz. Bu ip etamin ipi söylemiştim. İnce olduğu için tabii ki tığımızı değiştirmemiz gerekiyor. 6 numara 140 milimlik bir tığımız var. Şimdi ilmek alıp şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Sağlamlaştırdık. Üzerine alıp şimdi her boşluğa batıyoruz. Tekrar şöyle yanılmıyorumdur, güzel görünüyordur net. Buralara batıyoruz. Üzerine alıyoruz. Yani sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine alıp tekrar gene çok sıkmadan rahat bir şekilde bütün buraları dolduruyoruz arkadaşlar. En son, pardon, oraya basılmış. Şimdi üzerine alıp geliyoruz. Tam bu iki aradaki zincirlerin üzerine batıp kapanışı yapıyoruz, oranın kapanışını. Geliyoruz. Gene aynı şekilde zincirin içine batıyoruz arkadaşlar. Üzerine alıp Tekrar üzerine alıp ve tekrar gene bu işlemi sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Çok sıkmadan yavaş bir şekilde. Evet arkadaşlar, gül motifimiz bitti. Ne yaptığımı şimdi göstereyim size. Üzerine farklı renkle daha ince iple tığlamıştık. Ne yapmıştık? Buraya battık. Her bir ilmeğin üzerine alıp sık iğne yaptık. Delikleri zincirlerin üzerine basarak doldurduk. En son kapanışı yapıyorum. Sonra bunu keselim. Şöyle alalım. Şimdi kıvrımlarını ayarlayacağız arkadaşlar. Şöyle kıvırdık, katladık. Böyle yavaş yavaş katlıyoruz. İsterseniz siz bunun sayısını daha az yapabilirsiniz. İpinize göre 80 tane yapabilirsiniz. 50 tane daha küçük olabilir. Ayarlayabilirsiniz yani kendiniz. Şimdi evet, şahane gülümüz gördüğünüz gibi hazır oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Dikme işine geçeceğiz. Şöyle yapalım. Bu motifi çeşitli yerlerde değerlendirebilirsiniz. Çanta süslerken, patik yaptığınızda, lif yaptığınızda bunlarla süsleyebilirsiniz. Bakalım. Evet, bir de buradan dikmemiz gerekiyor. Bozulmasın deseni görüntüsü. Evet. Şöyle yapalım. Elimle bastırdığım için biraz rengi deseni karıştı. Evet arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi sağlamlaştıralım.
Evet. Bir de şuraya ince diktiğimizde motifimiz hazır demektir. Yine geçmeye bir kere daha böyle yaptık, yeter. Şimdi kestik. Evet arkadaşlar. Dikerken biraz elimle bastırdığım için farklı bir şekil aldı ama şöyle yapıyoruz. Gülümüz hazır. Bitti. Yakından da göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar. Bu da daha önceki. Bunun sayısı 80'di. Bu 100. Farklı farklı yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Yeni çalışmalarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.